Dostlar selamlar kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere BORSACI Pam kostümü alıp deneyeceğiz. Sevabıyla günahıyla iyi mi kötü mü, e, alınabilir mi bunu değerlendireceğiz ve daha sonrasında birkaç gameplay maçı yaparaktan değerlendirmemizin sonuna geleceğiz. Öncelikle bu e, kostümü yan hesabıma alacağım çünkü biliyorsunuz ana hesabıma ben para yatırmadığım için ve yan hesaplarımda da elmaslar olduğu için onlara çünkü elmaslar biriktiriyorum bildiğiniz gibi. Eski takipçiler bilirler, yeni takipçiler belki bilmiyor olabilir. O yüzden bu bilgiyi önden vermek istedim. E, bütün yan hesaplarımda elmaslar var. Ana hesabımdaki elmaslarla zaten Brawl Pass alıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar sevabıyla günahıyla bugün BORSACI Pam'i inceleyeceğiz. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız da bir like atıp bir de abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, videoların bildirimi gelmiyormuş bazı takipçilerimize. Bu tarz bir şikayet aldım. O abone ol tuşu yanında bir tane çan tuşu var. Zaten şöyle ekrana koymuşumdur. Ona tıklayıp tüm bildirimi aç derseniz atmış olduğum videolardan ve canlı yayınlardan direkt haberdar olabilirsiniz dostlar. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi Numan Ayan üç hesabındayız. Burada iki yüz on üç elmasımız varmış. Bu benim yan hesabım. Ee, şöyle dükkana tıkladığımız zaman şöyle geliyoruz hocam. Nerede bizim BORSACI Pam'imiz? Şöyle tıklıyoruz hocam. Ee, şöyle söyleyeyim. Bu arada bir tane rozet veriyorlarmış. Şöyle güzel bir rozet veriyorlarmış. Ee, şöyle söyleyeyim. Pam kostümü arasında zaten Pam'in çok fazla bir kostüm yok. Bildiğim kadarıyla bir tane sahil, e, sahilci Pam mi? Öyle bir kostüm var. Bir de kötü kraliçe Pam var. Yani iki tane kostüm var diye hatırlıyorum. Belki üç tane de olabilir. Tam hatırlamıyorum, bilmiyorum. E, bununla beraber üç tane ya da dört tane kostüm var. Benim hatırladığım kötü kraliçe Pam var. Bir de sahil, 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 tatil sahili mi? Sahil tatili mi? Pam öyle bir şey vardı. Bu da üçüncü ya da dördüncü kostüm. Diğerini hatırlamıyorum eğer varsa. Ee, ben bu düz animasyonlarını çok beğendim. Düz vuruş animasyonlarını çok beğendim. Hatta şöyle bir deneme mağarasına girip denemek istiyorum. Şimdi adı BORSACI Pam olduğu için düz animasyonlarında şey yapmışlar. Borsadaki hani paralar yükseldiği zaman yeşil ok, işte düştüğü zaman kırmızı ok gösteriyorlar ya. Borsa, borsa takip edenler bilirler belki. O şekilde yapmışlar. Gayet tatlı ve güzel olmuş. Yani normalde böyle mermi mermi atıyordu. Ee, normal Pam mermi mermi atıyordu. Birazcık daha böyle oklar uzatmaları çok tatlış olmuş. Zaten bildiğiniz gibi ben normalde, e, her videomda ve her canlı yayında söylerim. Pam'e bir e, buff gelecekse bu düz vuruşların böyle uzunluğunun uzatılması ya da daha çok mermilerin sık atılması taraftarıyım. Eğer olur da bir gün böyle buff gelirse ya da rework gelirse e, Pam'in bu düz vuruşları aynı bu şekilde olabilir ve daha sık da olabilir diye düşünüyorum. Ve bu arada arkadaşlar bakın ultisi de e, bir tane para çantası bırakıyor. Gayet tatlı olmuş. Yani şöyle söyleyeyim.
Ultisi animasyonlu, üstündeki kıyafet animasyonlu, düz vuruş animasyonlu ve kırk dokuz elmas. Bence kırk dokuz elması alınabilecek bir kostüm. Hatta bence bu kostüm kırk dokuz elmas değil de bence seksen elmas ya da yetmiş dokuz elmas değerinde bir kostüm. Çünkü düz vuruş animasyonlu, üstündekiler animasyonlu ve ultisi bile animasyonlu. Öyle kırk dokuz elmas kostümler var ki ultisinde animasyon yok ya da herhangi bir değişiklik yok. Bunda değiştirmişler. Kostüme özel yapmışlar. Ultisini de-, taretini değiştirmişler. Bence bu kırk dokuz elmas değil, yetmiş dokuz ya da yetmiş dokuz ya da seksen elmaslık, e, kostümler değerinde olduğunu düşünüyorum dostlarım. Sizler de düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayınız. Şimdi geldik sevgili, e, Pam kostümümüzü satın almaya. Şöyle tıklıyorum. yetmiş dokuz elmas ve Pam, borsacı Pam hayırlı ve uğurlu olsun. Şöyle baktığınız zaman çok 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 tatlış bir, e, kas-, kostüm diyebiliriz. Pam'e tıklıyoruz. Şöyle üstüne tıklıyoruz. Buradan önce şunu şuraya koyuyoruz. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. üç tane emojimiz varmış bu arada. Şöyle kostüme geliyorum. Bunu kapatıyorum. Şöyle yapıyorum. Evet. Borsacı Pam hayırlı ve uğurlu olsun. Evet dostlar, Kafatası Deresi'nde şimdi, e, solo maça girdim. yüz doksan üç kupadayız. E, çok fazla solo oynayan birisi değilim. Şimdi diyeceksin ki abi yani elli bin kupa adamsın. O kadar zamandır oynuyorsun. yüz, yüz doksan üç kupada da kaybetmezsin diyebilirsiniz. Doğrudur. Ama, e, biliyorsunuz arkadaşlar oyunumuz bayağı bir gelişiyor. Ve insanlar ve insanlar bayağı bir yüz doksan üç kupada bile bayağı bir, e, iyi oynadıkları da oluyor abi. İnternetimiz sağ olsun. Adam yüz doksan üç kupada bile şöyle oynuyor ya. Adam adı Mezarcı. Aruzami Mezarcı. Bunu ben bir alayım abi hocam. beş adam kaldı. Aksesuar yok, yıldız gücü yok, hiçbir şey yok. Hocam pusmasak mı ya? Hani? Arkada hocam, adam arkada hocam, adam arkada hocam. Hocam dön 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 şuraya şuraya şuraya.
Yani hocam ya yüz doksan üç kupada bile adamlar şey yapıyorlar ya. İnanılmaz abi. yüz doksan üç kupada bile adamlar ee, adam seçiyorlar ya. Rakip seçiyorlar birbirlerine ya. Böyle bir şey olamaz abi. yüz doksan üç kupadayız. Griff ne bekliyorsun artık, şu Janet'a girsene ya. Hocam vur şuna. Janet şimdi ulti kasacak ve kaçacak ya, değil mi? Ya <laughs> ya niye böyle abi? Her her kupada, her rankta böyle hocam. Bak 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 bak. Çirkin. Aldın sen onu, aldın hocam, aldın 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 ya. Sen var ya. Şimdi size bir e, yenme e, animasyonunu göstereceğim. Bir de yenilme animasyonunu göstereceğim. E, bundan bir sonraki maçta yenilme animasyonu göstereceğim abi. Aga be, alıyordum az daha. Az daha alıyordum. Kaçıncı oldu? İkinci mi olduk? Evet, şöyle paraları havaya saçıyor ve bütün havaya attığı paraları çantaya doldurup daha sonrasında bizlere gösteriyor. Gayet havalı ve çok güzel olmuş abi kazanma animasyonu. Şimdi kaybetme animasyonuna bir bakalım. Arkadaşlar az önce kaybetme animasyonunu size gösterecektim. Fakat beşinci olunca kaybetmiyormuşuz. Artı kupa alıyormuşuz. Bizim direkt, e, şey olmamız gerekiyor. Bizim direkt dokuzuncu ya da sekizinci olmamız gerekiyor hocam. Öldür beni, öldür öldür. Adamsın, vur bana, vur vur vur. Vur reis, vur vur vur. Adamsın sen var ya. Sen en güçlü Otis'sin ya. Seni en güçlü Otis ilan ettim. Evet. Paraları çalmışlar. Paralar yok. Artık bittik. Borsa battı falan filan triplerine giriyor ve bu şekilde kaybediyor arkadaşlar. Ben şimdi hızlı bir şekilde bir maç daha gireceğim ve daha sonrasında videomuzu sonlandıracağız. Evet, maçımıza başladık. Şimdi try hard bir şekilde solo Pam'imizi oynayalım. Az önce beni bir Otis kardeş öldürdü. Tamam sen git abi, ben bunları bir alacağım. İnternetimize maşallah o kadar iyi ki. Maşallah subhanallah. Görenler beğeni atıyor arkadaşlar. <laughs> Görenler, görenler beğeni atıyor arkadaşlar. Mükemmel bir internet. altı tane yüküm var. Çok rahat bir şekilde rushlayabilirim diye düşünüyorum.
Let's go have a look-see.
Aynen kardeşim, vurdun ya.
Biz de zaten bu işe yeni başlamıştık. Borsa işinde olduğu gibi Brawl Stars'ta da zaten yeni başladık zaten. Hocam şuna vuracağım mı ya? Ulti atıp güzel, nice. Güzel hocam. Sevildik. Ben ufaktan bir değdirdim ama. Ben ufaktan bir değdirdim ama. Ben ufaktan bir değdirdim, Colette'e satmış gibi oldum. Buradan Colette kardeşime selamlar olsun. Kusura bakmasın valla. Amacım satmak değildi. Ya sen ne yapıyorsun ya? Sen sen hocam büyüdüğünde Sprout mu olacaksın ya? Arkadaşlar ben bu kostüme beş üzerinden dört veriyorum. Ee, daha güzel olabilir miydi? Evet olabilirdi. Birazcık daha ee, ne bileyim u- ultisinin böyle parlaklığı biraz daha iyi olabilirdi ama e, zaten kırk dokuz elmaslık bir kostüm olduğu için ona göre yapmışlar. Ama bence kırk dokuz elmaslık bir kostüm kesinlikle değil. Bence seksen elmaslık bir kostüm. E, kırk dokuz elmaslık bir kostüm değil. E, ben çok beğendim. Umarım sizler de e, beğenirsiniz. Eğer alırsanız beğenirsiniz ki zaten alıyorsanız beğenmişsinizdir diye düşünüyorum. E, like atarsan ve sonuna kadar da videomu izlersen çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.